Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, İslami değer açısından delilleri ikiye ayırırız. Birincisi nakli deliller, İkincisi ise akli delillerdir. Nakli deliller Kur'an ve sünnettir. Kur'an ayetleri ve Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın hayat tarzıdır. Akli delillerse insan aklının çözebildiği kainatta var olan her şeyin gösterdiği işaretlerdir. Değerli kardeşlerim, kabir hayatının ve kabirden sonraki hayatın varlığı nasıldır? Kuranı Kerim'de kabir hayatı ile ilgili hemen hemen hiçbir ayet yoktur. Kabir hayatını açıklayan hiçbir ayet yoktur. Hadis-i şeriflerde ise zayıf hadisler veyahut da bir takım dini hikayeler vardır. Biz İslam ülkeleri arasında Müslüman bir memlekette yaşıyoruz ve merkezi olan, İslam'ın merkezi olan bir milletin evlatlarıyız. Dolayısıyla kim tarafından bize sunulursa sunulsun, din adına konuşulan her sözü hiç araştırmadan, eleştirmeden kabul ederiz. Buna icmali iman denir. Yani gönlümüzdeki iman din adına anlatılan her şeyi özümser, benimser. Tafsili imansa araştırarak, doğruluğunu inceleyerek ve akıl yordamı ile e, benimseyerek kalbe oturtmaktır. Değerli kardeşlerim, kabir hayatı ile ilgili, berzah alemi ile ilgili bize aktarılan bütün sözler, zayıf hadisler, aslına rastlanmayan hikayelerden ibarettir. Kur'an'da berzah alemi geçer. Peki, insan vefat edince ruh kabre mi girer, berzah alemine mi direkt çıkar?
Nakşibendi Üveysi tarikatı Ağlarbaba Bayburdi, mürşidi olan Ağlarbaba Bayburdi Kaddesallah bir ebiyatında şöyle beyan ediyor. Mürgi, mürgi kuş kafesten ansızın uçar. Ruh berzahı bulur, ten sine göçer. İki melek gelir, iki melek sual babını açar, suale cevabı vermemekte var. Evet kardeşlerim, insan ruhu bedenden ayrılınca berzah alemine yücelir, bedeni ise sine toprağa gömülür. Berzah aleminde melekler bütün insanların ruhunu ruhuna sual ederler. Biz buna ne diyoruz? Münker ve nekir meleklerinin sualleri diyoruz. Kardeşlerim, İslam'ın merkezinde olduğumuzdan dolayı ruh hakkında söylenen bütün hikayelere inanırız. Kendimizi mecbur ederiz. İnkar etsen olur mu böyle şey desen bizi hemen inkarla suçlarlar. Peki Rabbimiz ne diyor? Rabbimiz buyuruyor ki ey Muhammed, sana ruhtan soruyorlar. De ki ruh Allah'ın emrindedir, Allah'ın ilmindedir. Ruhtan insanlara çok az şey verilmiştir. Yani ruh hakkındaki anlatılan bilgilerin hikayesini buradan anlıyoruz. Değerli kardeşlerim, zaman kimin için devam ediyor? Canlı ve hayat sahibi olan canlılar için devam ediyor. İnsan için, hayvanat için ve bütün ecsam için. İnsan ruhunu teslim edince o ruh için, ölen insan için zaman kavramı kesilir. Zaman kavramı yoktur artık. Niye olsun ki? Onun gittiği yerde güneş yok, ay yok gibi zaman kavramı, zaman çizelgesi olsun. Hayır, yoktur kardeşlerim. Peki ruh, Ağlarbaba Bayburdi Kaddesallah'ın deyimiyle gerçekten berzah alemine mi çıkıyor, yoksa kabirde devamlı bekliyor mu? Bunu madem ki Allah Teala Hazretleri bize ruhtan çok az bilgi sundu, Peygamber Efendimizin de ruh hakkında iç açıcı yani aydınlatıcı bilgisi, hadisleri yoktur. O zaman akıl yordamıyla gerçeğe ulaşmaya çalışalım. Değerli kardeşlerim, Biz İslam'ın merkezinde yaşıyoruz dedik. Yani sualsiz, tereddütsüz bir imana sahibiz. Eleştirme, araştırma şansımız yok. Öyle bir sual ettiğin zaman hemen tekfirlikle suçlanırsın. Ancak elbette şu sosyal medyanın gündemde olduğu, dünyanın küçüldüğü bir dönemde açıklamak, bilmek ve öğrenmek durumundayız. Kardeşlerim, dünya coğrafyasını bir düşünün. İslam ülkelerinde Müslümanları toprağa gömerler. Güzel. Hindistan'da yakarlar. Başka bir ülkede ölen kişiyi götürürler, dağa korlar. Orada kuşlar, kurtlar yer. Önce kartallardan başlar, atmacalardan başlar. Yani o insanın kalbini çıkarır. Mesela şaman inancında bu böyledir. Kalbini çıkarırlar, bir e, kartalın önüne atarlar, sonra çekip giderler. Gelirler ki o insandan eser kalmamış. Bir başka ülkede başka şekil. Yani İslam ülkelerinde ve Hristiyan Yahudi milletlerinde toprağa gömmek varken Budist ülkelerde, yani Hindistan'da, Çin'de, Nepal'de ve böyle yerlerde toprağa gömmek yoktur. Ne yaparlar? Yakarlar, küllerini Ganj nehrine atarlar. Peki Avrupa ülkelerinin bir kısmında da yakarlar, yakan insanlar vardır. Yakarlar ve küllerini bir şişeye doldurarak e, evlatları onu evinde saklar. Bir kısmını küllerinin evlatları paylaşır, kızları paylaşır. Yani bütün ailede bir parça külü vardır. Halbuki kabir hayatındaki ruh bilinci kafir ve mümin bütün insanlara ait. Yani kabirdeki ruhun, şey, insan cesedinin durumu Müslümanın da aynıdır, kafirin de aynıdır. Bize öyle anlatılıyor zaten. Biz de bu dediğim çelişkileri bilmediğimizden dolayı direkt inanıyoruz. Halbuki Ağlarbaba Bayburt Kaddesallah diyor ki, ruh, ey insan, senin ruhun kafesten, yani gönül kafesinden, kalbinden, ruhundan, bedeninden ansızın çıkar. Ruh berzahı bulur, ten sine göçer. Yani ruhun berzaha yükselirken tenin, bedenin de toprağa gömülür. İki melek sual cevabını açar, suale cevabı vermemekte var. Peki kardeşlerim, Bizim ruhumuz kabre girdi, Münker ve Nekir'i bekliyor. Hindistan'daki Budist insanın yanan bedeninin külleri Ganj nehrine döküldü. Onun bir kabri yok. Onun bedenine ruh nasıl sahip çıkacak? Bakın bunlar akıllı delillerdir. Akli deliller İslami manada çok önemlidir. Peki bazı şaman bölgelerinde, şamanist bölgelerinde ölen insanı götürürler, bir dağ başında bırakırlar, onları kurt kuş yer. Bir kısmını çakallar yer, bir kısmını kartallar yer, bir kısmını diğer yırtıcı hayvanlar paylaşır, paylaşır, akbabalar da kemiklerini yutar. Peki bunun ruhu hangi hayvanın e, midesine girip de orada bekleyecek? Demek ki kardeşlerim, kabir suali değil, berzah aleminde bir sual vardır. Halbuki dünya coğrafyasında vefat eden, ölen bütün insanların ruhları nereye gider? Berzah alemine gider. Yanan Budistin ruhu da berzah alemine gider. Cesedi kurtlara, kuşlara atı, atılan bir insanın ruhu da berzah alemine gider. Her insanın ruhu berzah alemine gider. Veyahut da insan nedir? Mümindir. Denize düşmüştür. Bütün yırtıcı kuşlar ve balıklar onu paramparça edip paylaşmışlardır. Bu insan da mümindir ama denize düştüğünden dolayı bütün yırtıcı balıkların rızkı olmuştur. Bunun ruhu hangi balığın karnında onu yakalayacak? Hayır kardeşlerim. Bakınız, vefat eden bir kişinin bir kişi için zaman kavramı tamamen durur. Şu anda ölen insanların zaman kavramı yok. on bin yıl önce ölen insanla bugün ölen insan arasında bir fark yok. Çünkü zaman kavramı yok. Zaman kavramı olmadığından dolayı bizim algımızın onu bilmesi mümkün değil. Ölen bir insanın ruhu direkt berzah alemine çıkar. Kabre girmez, ceset kabre girer. Zaten ceset kabirde çürümektedir. Çürümektedir. Ne derler? Bakınız kardeşlerim. Bugün sohbetim uzun olacak, ne olur sonuna kadar dinleyin. Çok önemli bir e, olaya parmak basıyorum. Efendim falancı insanın kabrini açmışlar fi tarihinde.
Yılan görmüşler. Falancı insanın açmışlar, ayağının zincire bağlı olduğunu görmüşler. Falancı insanın kabrini açmışlar, kabrinde yok. Kardeşlerim, bunlar İsrailiyat hikayeler. Böyle bir şey yok. Ne yazık ki bunları da aklı başında geçinen alimlerimiz anlatınca insan ne yapıyor? Eyvallah diyor. Yok öyle bir şey. Yok efendim, mümin geçinen bir insan kafir ölmüşse onun kabri orada yoktur cesedi. Bunlar doğru olan şeyler. Bunlar hadis falan değil ha. Kur'an ayetlerinde olmadığı gibi hadis-i şeriflerde de yok. Bunlar kardeşlerim İsrailiyat hikayeleridir ve iyi müminlerin inanç inançlarını zaafiyete düşüren hikayelerdir. Bunlar yok. Mümin, münafık, kafir, Budist kim ölürse ölsün herkesin ruhu berzah alemine çıkar. Orada herkes ameli muktezasınca ya güzel bir ruhaniyet halinde yaşar veyahut da götürdüğü kötü amellerinin muktezasınca azap taşır. Kardeşlerim, İslam dininde Hazreti Muhammed Aleyhisselam zamanında ilk vefat eden kişilere lahit açmıyorlardı. Yoktu lahit, düz gömüyorlardı. Yani eşit gömüyorlardı. Sonra ne yaptılar? Müşrikler gelip Müslümanların ölülerinden işkenceyle intikam almak için onların mezarlarını şişlediklerinden dolayı o şiş girmesin diye lahit yaparak gömdüler. Değerli kardeşlerim, kabir cennet bahçelerinden bir bahçe veya cehennem çukurlarından bir çukurdur. O insanın bedenine ait değil, ruhaniyetine aittir. Berzah alemine giden bütün ruhlar orada Allah Teala Hazretlerinin onlara gönderdiği melekler tarafından hesaba çekilirler. Ancak bu hesap Arapça Marapça değil. Bizim bildiğimiz bir lisani hal değil. Belki herkes kendi lisanı ile cevap veriyor. Belki de ruhaniyetin halinde var olan ve bizim bilmediğimiz bir sistem olan o değerde cevap veriyor.
Arapçanın ve Arap olmanın hiçbir kavme üstünlüğü yoktur. Bunu daha önce anlattım. Hiç kimse Türk olduğundan, Kürt olduğundan, Laz olduğundan, Çerkez olduğundan utanmaz. Böyle bir şey yok. Millet kavramı iman bakımından çok önemlidir. Bakınız, niye? Eğer biz şu toprakları vatan değerinde bilmezsek sadece boşuna şehit oluruz. Namus kavramını idrak edemeyiz. Şu anda batılı müsteşriklerin çalıştığı noktalardan biri de Müslüman Türk milletine vatan bilincini, millet bilincini unutturmaktır kardeşlerim. Bunu bir kere bir yana kaydedelim. Aklımızın bir yanına. Demek ki ölen bir insan için güneş ve ay gün sayımı olmadığından dolayı zaman kavramı sona ermiştir. Nasıl ki kainat ve insan yaratılmadan önceki dönemde o insanlı, yani tüm insanlığın ruhları için bir zaman kavramı yoktu. Nasıl bir hayat yaşadı ruhlar? Bunu bilmiyoruz, bilemeyiz, bilmek durumunda değiliz. Hikayelere inanarak da Kur'an'ın değerleri ve Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın hadislerini zaafiyete uğratamayız kardeşlerim. Değerli kardeşlerim, bizi dinleyin ve dinlemeye devam edin. Bizim sözlerimizden aklınızda kalan şeyleri hoca efendilere sorun. Sorarken merkezi bir sual değil. Peki hocam, Hindistan'da yanan bir Budistin e, bütün külleri Ganj nehrine atılıyor, dağılarak denize dökülüyor. Onun kabrinde ruh var mı? Sorun. Çünkü Rabbimiz ne buyuruyor kardeşlerim, bakınız. Ey Muhammed, sana ruhtan soruyorlar. De ki ruh Allah'ın ilmindedir, onun emrindedir. İnsan oğluna ruh hakkında çok az bir şey verilmiştir. Bitti. Değerli kardeşlerim, buradan biz şunu anlıyoruz. Allah Teala Hazretleri in, ilm, Kur'an'daki ilmi hikmet kapısından insan aklına açtığı pencere ile insan aklı birçok bilimsel verilere ulaşacak.
Gökte uçacak, yer çekimini yenecek ve daha değişik şekilde belki bizim şu anda diyoruz ya efendim bin dört yüze kopmaz, bin beş yüze kalmaz, on sene kaldı, yirmi sene kaldı kıyamete diyoruz ya. Niçin diyoruz? Peygamber Efendimiz buyurmuş ki efendim benim ümmetimin, her ümmetin bir ömrü vardır. Benim ümmetimin ömrü bin beş yüz yılı geçmez. Belki bir gün Allah'ın hikmet penceresinden insan aklına sunduğu gizemli bilgilerle insandaki yaşlılık geni yenilecek ve insan genç kalacak. Zaten yeryüzünde La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyen bir insan kaldığı müddetçe kıyamet kopmayacak. Kardeşlerim, ben çok kitap okudum. Bakınız, o Mehdiyet iddiasında olan insanların kitaplarını okudum, okumak durumundayım yanlış bir şey konuşmamak için. Sonra dedim hele şu insanın bir de resmini göreyim. Baktım ki Mehdiyet hususunda yazdığı kitapta kendini anlatmış. Adamın sakalı bembeyaz, Mehdi beyaz sakallı olacak. Bir başkasını okuyorum. Adamın sak-, e, e, kaşları çatık, Mehdi ka- çatık kaşlı olacak. Bir başkasını okuyorum. Adamın burnu köprü burunlu, Mehdi köprü burunlu olacak. Kardeşlerim, bu safsataları bir yana itelim. Kur'an'daki gerçek olan bilim ve teknolojiyi asla, asla ötelemeyelim. Değerli kardeşlerim, bakınız, hepimiz namaz kılsak, hepimiz e, oruç tutsak, hepimiz helal lokma yesek, eğer elimizde İHA'lar, SİHA'lar yoksa, düşmanın silahlarından daha üstün silahlar yoksa, sadece bizi düşman esir ol, alır. Tıpkı, tıpkı şu anda Rusya'nın adına savaşan esir milletler gibi sadece başkaları adına savaşırız. El Fatiha.